Merhaba, günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülten'le PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün günlerden dokuz Ağustos Cuma. Güne on bin on altı nokta seksen seviyesinde başlayan BIST yüz endeksi gün içinde en düşük on bin altı nokta on iki, en yüksek on bin yüz kırk sekiz nokta sıfır beş seviyesinde işlem görürken günü yetmiş dört nokta on dokuz puan yükselişle on bin doksan sekiz nokta beş seviyesinde tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi on bin yirmi seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin yüzde sıfır nokta yetmiş yedi üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla on bin yüz altmış iki, on bin iki yüz yirmi altı ve on bin üç yüz dört seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin yüzde sıfır nokta altmış üç altında gerçekleşmiştir. beş günlük hareketli ortalama on bin yüz kırk üç, on dört günlük hareketli ortalama on bin dört yüz kırk sekiz, elli günlük hareketli ortalama ise on bin beş yüz seksen dokuz seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamaların altında hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış beş günlük hareketli ortalama seviyesinin yüzde sıfır nokta kırk dört altında gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre yüzde dokuz nokta seksen altı düşüşle dokuz nokta bir milyar T L düşerek seksen üç nokta kırk milyar T L düzeyinde gerçekleşmiştir. Son beş işlem gününde ortalama işlem hacmi doksan nokta doksan milyar T L olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre yüzde sekiz düşüş dikkat çekmektedir. BIST yüz endeksi içerisinde altmış dokuz hissenin fiyatı artarken yirmi dokuz hissenin fiyatı düşmüştür. İki hissenin fiyatı ise önceki güne değişmemiştir. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar dilerim.